Ansızın dikiliyorum karşına. Kahve diyorum. Kahve yapar mısın? Kırk yıllık hatırım olsun. Kahvenin muhteşem kokusu senin kokunuyla dans ediyor. Büyüleniyorum. Yüzüne kondurmuşum ufak bir tebessüm. Ellerinde kahve fincanları. Anın büyüsü ikimizi de etkisine alıyor. Bir fincan kahve, iki çift göz. Gerçek olamayacak kadar ihtişamlı bir ortam. Yaşıyorum seni her yudumda. Kırk yıllık bir mucize bu. Sesin usta bir sanatçının o meşhur şarkısı gibi yankılanıyor ortamda. Kahve olmuş mu? Gözlerine dalıyorum. Bir yudum daha alıp kırk yıl sefasını sürerim bu kahvenin. Gülümsüyor, ben büyüleniyorum. Ne iyi ettin de geldin diyor. Günüme can kattın. Gülümsüyor, ben büyüleniyorum.